Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Jin'den oyunculukla ilgili dizi ya da film haberi beklerken ters köşe olduk. Hiç düşünülmeyecek bir içerikle karşımıza geldi. Önce büyük bir şirkete katıldığını şirket çalışanların taktığı kartıyla duyurdu. Ardından Nexon şirketinin çalışma CV'si geldi ve şirket çalışanlarına dağıtılan kart viziti gösterildi. Yalnız bu konuda bazı kişilerin de kafası karışmış durumda. Jin gruptan mı ayrılıyor, başka şirketle anlaşmış diyenler oldu. Tam olarak aslında olay böyle değil. Eskiden de olduğu gibi yine bir oyun şirketiyle işbirliği yapıyor. Ama Kore medyasının yayınladığı bildiriye göre Jin Marvel Store ekibine de katılmış. Şirket direktörü ise Jin'le yapılan işbirliğinden mutluluk duyduklarını belirtip gelecek bölümleri de sabırsızlıkla bekleyin dedi. Peki neydi bu bölümler? 16 Ağustos ve 18 Ağustos'ta Jin'in Nexon şirketi yolculuğu, şirkette neler yaşadığı iki video halinde paylaşılacak. Aşağıya eklediğim linkten teaserını izleyebilirsiniz. Bölümlerinde şirketin YouTube kanalında paylaşılacağı düşünülüyor. Eğlenceli kişiliğiyle tanıdığımız Jin, oyun geliştirici stajyer olarak bakalım yeni şirketinde ne tür maceralara atılmış. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşçakalın jelibonlar.